Saygıdeğer köylülerim, annelerim, bacılarım, dedelerim, ninelerim ve büyük abilerim. Bilhassa küçük çocuklar. Ben sizleri çok seviyorum. Çünkü akşamki olayı gördüğümde çok duygulandım. Gerçekten çok duygulandım. Şimdi benim amacım burada çocuk şenliğidir. Yani benim burada büyükler ikinci planda. Ben her zaman için çocukların birer elinden tutacak birilerinin yetişmesini istiyorum. İnşallah ileride sizler de daha iyi olursunuz ve kendilerinizi mutlu edersiniz. Ben bu şenliği ileride küçüklerin büyüyerek daha bunu katlayarak devam etmesini istiyorum. Benim bu şenliğim bu sene 9. Turan Karademir şenlikleridir. Benim burada 25 tane İstanbul'da samimi olduğum, güvendiğim ve onların bana güvendikleri katkılarıyla gerçekleşen bir organizasyondur. Benim abilerime ben telefon ettiler bana ben buradayken. Turan Bey, eğer bir sıkıntı falan varsa PTT'den para çıkaralım dediler. Ben de abi dedim, yok şu anda bir sıkıntım yok dedim. Eğer olursa ben size ulaşırım dedim. Çünkü insanlar bana güveniyor. Ben arkadaşlarım bilir, benim sözüm doğrudur, yalan söylemem. Dürüstlükten de çıkmam ve kendimi de kanıtlamışımdır. Nereye gitsem bana Turan Karademir şenlikleri ne zaman yapılacak diye bana soruyorlar. Ya artık biliyor musunuz, İstanbul'da sizlerin adlarını ve köyümüzün ismini duyurdum. Ben bu sene, geçen sene gelmedim biliyorsunuz. Bazı maddi imkansızlardan gelemedik veyahut da gelemedik diyelim. Ben 2009'da 8 Ağustos'ta şenlik yaptım. 2009'un 23'ünde ben İstanbul'a gittim. O zamandan bu yana 365, 365 daha 710 gündür ben bu şenlik için çalışıyorum. İsterinden isterinden Yakup Hoca biliyor. Çünkü ben Yakup Hoca ile istişare ediyorum. Allah razı olsun. PTT'den gönderdim. Malzemeler onda. Ben spor sallarıma diyorum ki ben köyümün çocuklarını kalkındıracağım, yetiştireceğim. Bunların yanında büyükleri de unutmayacağım. Köyün yaşlı, ihtiyar, dul, artık ne sayarsanız sayın. Onların da gönüllerini almış olacağım diyorum. İnanıyor musun? Böyle 50-100 de olmuyor bu işler. Şu anda benim 8 milyar liralık masrafım var. Maddi masraf. Bir de mani masraf. Kendi masrafımı da düşünürsem bu masraf 16'ya katlamış olur. Ben çünkü 370 gündür çalışıyorum. Ben saygıdeğer benim spor abilerimiz bana güvendikleri için verdikleri paranın hiçbir zaman için peşinde değillerdir. Ben veriyorum sana diyorum. Onlar bana güveniyor. Ben de bunun çetelesini tutuyorum. Kimden ne alınmıştır, ne harcanmıştır. Masraf ortaktır. Masraf bittikten sonra artanı gelir bir elli bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni onurlandırdınız. Ben de sizi inşallah onurlandıracağım.
Evet, bu yürekten konuşmasıyla bizleri duygulandıran Sayın Turan Karademir Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Turan Karademir'in bu özveriyle, fedakarlıkla gerçekleştirdiği şenlikten ötürü kendisine bir plaket hediyemiz olacak. Plaketimizi belediyemiz Nikah Sarayı Müdürümüz, aynı zamanda Ben Bir Sen Yedinoğlu Şube Başkanımız Sayın Niyazi Karakoç Turan Bey'e takdim edecek. Buyurun başkanım.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, Turan Bey ile biz yaklaşık 17 yıldır birlikte çalışıyoruz. Kendisinin ifade ettiği gibi gerçekten çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, abimiz. Biz göreve başladığımız zaman zabıtada kendisinden çok şey öğrendik. Her şeyden önce insanlık adına bir şeyler öğrendik. Çok güzel bir yüreği var. Öyle olmamış olsaydı biz şu anda burada olmamış olurduk. Ha, insan fakir olabilir ama onurlu ve gururludur. Biz Turan Bey'de onları gördük. Aynı zamanda sendika üyemiz, sendika Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Memur Sen sendikamız ve ona bağlı Ben Bir Sen üyesi. Aynı zamanda Genel Başkanımızın kendilerine çok selam ve saygılarını getirdik, iletiyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl sendikamız da bir şekilde elinden tutacak. Turan Bey'in yapmış olduğu bu güzide çalışmaya bizler de katkıda bulunmaya çalışacağız. Az önce Turan Bey açıklama yaptı. Zaman zaman biz paylaşıyoruz. Sabahın erken saatinde görevden çıkıp direkt yanımıza gelir ve şundan bu kadar aldım, bundan bu kadar aldım. Yani o kadar duygulanıyoruz ki biz kendi çocuklarımız için bu kadar koşuşturmayız, inanın. Ama Turan Karademir köy halkının çocukları için canla başla çalışıyor ve koşuşturuyor. Biz belediye olarak, arkadaşlar olarak, sendika olarak kendisinden çok razıyız. Allah kendilerinden razı olsun. Her zaman sizleri övgüyle yad ediyor ve hocamız da bilirler, imamımız da buradalar. Allah, Cenab-ı Allah içinizdeki beli bükük yaşlılar olmamış olsaydı belaların sağanak sağanak yağdığını görürdünüz buyuruyor. Turan Bey sizleri de unutmuyor. Sadece çocuklar için değil, yaşlılar için de neler yapabilirim onun derdi tasası içerisinde. Biz tekrar sendika olarak kendisini tebrik ediyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl çok güçlü, farklı bir şekilde kendisini ağırlayacağız. Biz ağırlayacağız köyde. Biz kendisine ev sahipliği yapacağız. Artık Turan Bey dinlensin, sadece onur konuğumuz olsun istiyoruz. Sendika olarak da Sayın Turan Karademir, yapmış olduğunuz çocuk şenlikleri çerçevesinde büyük bir sosyal etkinliğe öncülük ederek örnek davranışınızdan dolayı ülkemizin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Ben Bir Sen ailesi üyesi olmanızdan dolayı gurur duyuyor. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyorum. Kendilerine takdim ediyorum. İnşallah önümüzdeki yılda da buluşmak dileğiyle.